Evet arkadaşlar, sizinle beraber bugün takım çarpması oynayacağız. Evet, görüyorsunuz işte, bir videomuza geçelim diyorum ve takım çarpmasına girelim. Arkadaşlar, bugün kendi arkadaşlarımla oynamaya karar verdim. Hamza, Mehmet, Abdurrahman, Çılgın.
Çılgın. 11 dakikada. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, böyle kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar ya.
Beğenmeyi de unutmayın ama.
2 saattir video atmaya çalışıyorum.
Olmuyor. Neyse bu sefer olur. Atarım.
Yenmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Daha var yeneceğiz bunu. Yine bölümde geçelim.
Benim bir tane bakayım.
Oy.
Adamlar bizi tek tokatacaklar arkadaşlar. Biz yenmeye çalışıyoruz.
Şimdi adamlar pro çıktı.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hileli çoğalmaya başladı arkadaşlar bu aralar. Güncellemeden gitmişler, sandık gitmemişler.
Bir
O tepede tepede tepede. O tepe işte arkadaşlar. Bot mu?
Pro uyuyor bak. Şurada bir kişi var. Keşke gelen var. Yapmayın, sakın ölmeyin bak, sakın ölmeyin. Adamlar botta da pro da var.
Hamza yürek helal sana kardeşim. Uy.
Şunu vurun, şunu vurun, şunu vurun.
86 can aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Açıyor arkadaşlar da.
Onu da vurun. Bir kişi kaldı, hadi bakayım, bir kişi kaldı.
Helal size ya. O da altı herhalde. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için video atmaya devam ederiz bu tarz videolar için. Evet.
Öldü be. Aldık be. Güzel aldık. Güzel güzel. Bunu yapalım.
Evet arkadaşlar daha yeni biliyorlar da. Sonuna kadar.
Ev içinde.
Arkadaşlarımız kanalı daha yeni biliyorlar. Bunlar ben Hamza'yı biliyorum arkadaşlar bunların arasında. Geri kalan benim. Bunlar
Gel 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 çılgın gel çılgın.
Çılgın gel.
Bas şunu. Adama bitiyorum adamı.
Onlar tatlı kötüler. Ne oldu?
Hı.
Evet.
Gitme gitme gitme. Tamam yapma yapma. Bizimkiler biraz ölmeye başlıyor. Gördüm işte gördüm işte gördüm.
Çıkma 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 Hamza çıkma. Çık.
Ya aldık onu.
Biz önceden aldıydık arkadaşlar ya. Bir gün Bilal'le beraber böyle yaparız arkadaşlar. Böyle oynarız.
Onlar kaç kişi kaldı ya?
Aa 4 kişiler.
4 kişi değilse.
Aa 2 kişi mi ne kaldılar? Neyse bir Hamza söyleyeyim. Arkadaşlar sizin için alacağız bu videoyu. Sizin için alacağız.
Böyle bir şey var. Be. Güzel.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımızı mutlu bir şekilde büyüteceğiz. Sizin için kadar çalışıp şu sesi bir kısayım arkadaşlar. Kanalı büyüteceğiz arkadaşlar yani. Hamza'nın büyük katkısı var mı? Onunla beraber video atmaya tüm devam edeceğiz. Hep Hamza ile beraber video atmaya devam edeceğiz.
Gelin gelin. Gelin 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 gelin. Gelin pusula gelin.
Arkadaşlar kabul eder miyiz? Yorumlara bir yazın.
Gel.
Yollayabilirsiniz arkadaşlar yani arkadaş isteği falan. Ben herkese açayım arkadaşlar. Ben öbür gibi YouTuber'lar gibi değilim. Tamam arkadaşlar ben herkese açayım.
Yapma çılgın.
Arkadaşlar ben herkese açayım.
Çok güzel çılgın, çok güzel. Şunu bırak. İlk kanı bir alak bakalım.
Palpon palpon pala. Vuramıyorum arkadaşlar. Telefon donuyor. Bir mermisi kaldı arkadaşlar. Bir mermi.
Ve 3-0 yaptık. Güzel. 6 dakikadır bu video çekmeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar ya yoruluyoruz bak. Kanala like atıp abone olmayı niye unutmuyorsunuz arkadaşlar? Hadi arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Oda kurarım arkadaşlar. Oda kurarım. Yani kurarım arkadaşlar odayı. Davet ederim arkadaşlarımdan. Bu videoyu ben Hamza için atıyorum arkadaşlar. Hamza için atıyorum arkadaşlar. Hamza rica etmişti yani. Arkadaşlar öbür youtuberlar kimseyi almıyor. Onlar gibi izliyorlar. Kendilerini bir şey sanıyorlar arkadaşlar. Ama benim en sevdiğim YouTuber kim? Emre Özdemir arkadaşlar. Herkes açık arkadaşlar ya. Öbür YouTuberlar kim? Hepsi kendini bir şey sanıyor. Açız arkadaşlar.
Aferin Hamza. Aferin Hamza. Aferin Hamza. Güzel gidiyoruz.
Arkadaşlar biz herkese açız.
Şurada bir kişi var.
Biz herkese açız arkadaşlar.
Şurada bir kişi var. Bana sıkmaya çalışan birileri daha var.
Gel gel sen gel gel gel. Sen bana mı söyledin lan? Sen bana mı söyledin? Hayırdır? Böyle arkadaşlar gidiyoruz. Onlardan bir elendi hatta arkadaşlar. Çekemiyorlar arkadaşlar. 3-0 oldu ya. Çekemiyorlar.
Şurada.
Al sana.
Bitti ve çok güzel.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ve videoyu kapatıyoruz arkadaşlar.